Hocam, yeni doğan çocuklar, yeni doğum yapan kadınlar için 40 uçurmak, 40'lı kadının ve çocuğun evden çıkamaması, 40 bastı yani 40'lı olan bir çocuğu başka bir 40'lı çocuğun yanına götürmek, göbek bağını cami veya türbelerin etrafına gömülmesi gibi inanışlar var hocam. Bunlar hakkında bilgi verir misiniz?
Bu öyle kırklı çocuk için, kırklı kadın için sen 3-5 tane saydın ama daha çok var işte kuru fasulyeyle yıkamak, sonra kırkı çıktıktan sonra işte bulgur, pirinç falan bunu dağıtmak, kırkı çıktıktan sonra gelen misafirlere kırklı şeyler hazırlamak. Bunlar yöresel, kültürel, dinle bir bağlantısı yoktur. Örfi şeyler ya da kulaktan duyma şeylerdir. Dini bir bağlamda, yani Kur'an'da geçen böyle bir şey var mıdır ya da hadisi şeriflerde geçen böyle bir kırklı bebekle ilgili, kırklı kadınla ilgili bir şey var mıdır derseniz yoktur. Sadece şu vardır, yani bir şey var. O da nedir? Malumunuz lohusa kadınlar, doğum yapan kadınların hastalıkları azami 40 gün sürer. Yani hikmeti ilahi, burada kadının mahremiyeti çok önemli ya. Yani bunu halk kadına nispet etmemiş. Hep çocuğa kırklı çocuk demişler. Aslında 40 olayı kadınla alakalı bir şeydir. Çünkü kadın o hastalıktan kurtulması için azami süre 40 gündür. İlla 40 gün geçecek diye bir şart yok. Doğum yapan bir hanım 20 gün sonra da o hastalığından kurtulur, guslünü yapar, namazına başlar, Kur'an-ı Kerim'ine okumaya başlar, orucuna başlar. Yani ama bunun azami süresi nedir? Dinimizde 40 gündür. İşte kırklılık buradan geliyor. Kırklılık buradan geliyor. 40 gün geçtikten sonra kadının hastalığı zaten devam ediyorsa o özürlü oluyor. Yine guslünü alıp yine o hastalığı devam etse bile 40 günden sonra yine namazına, orucuna, Kur'an'ına başlayabiliyor. Onun için bu arada peki 40 uçurmak, 40 çıkartmak, hani çocuğun 40'ı çıktı falan. Halbuki kadın bu hastalıktan kurtuldu anlamındadır yani. Yine bizim yöresel olarak tabii bizdeki toplumsal inanışta şöyle bir şey var. Yani çocuğu bu 40 gün içerisinde yani yakınları görsün, hani dedesi, nenesi görsün, işte abisi görsün, dayısı, amcası, yakınları görsün ama bu 40 gün içerisinde çocuk başkalarına gösterilmek istenmez. Kadının 40 gün içinde dışarı çıkması uygun görülmez. Neden?
İşte bu hastalıktan dolayı. Kadın abdestsiz ve gusülsüz olduğu için, dirençsiz hasta olduğu için nazar, büyü, bir takım hastalıklara maruz kalma tehlikesinden dolayı kadına diyorlar ki bu halde şey yapma. Ne çocuğu gösterelim başkasına. Çünkü okuyamıyor kadın, namaz kılamıyor kadın bu durumda olduğu için. Oldu ki böyle bir hani nazar olabilir. Oldu ki bir olumsuzluk, bir şey sirayet edebilir sana. Ne deniliyor? Sen çıkma diyor ve peki dinimizde bu 40 gün kadının dışarı çıkmaması dinimizce uygun mudur? Uygundur. Hasta olduğu için o dönemi evinde geçirmesi uygundur. Ama zaruri bir durum olursa çıkmaz diye de bir hüküm yoktur. Çocuk hastaneye gidecek, çocuk iğneye gidecek ya da çocuk rahatsızlaştı. Bu gibi durumlarda çıkabilir ama keyfi çıkması gerçekten uygun değildir. İşte 40 çıkartma aslında kadının bu hastalıktan kurtulmasıdır. Kadına nispet edilmemiştir. Neden? Mahremiyetten dolayı, edepten dolayı diyelim, adaptan dolayı. Yoksa çocuğun ne kırkı var yani? Çocuk için 40, kadın için 40'tır burada asıl. Buradan hareketlidir. Ama olsun, çocuğun kırkı uçurulması denilen şey, yani işte hastalıktan kadın kurtuldu, artık ibadetine, taatine başlayabilir. Ama 40'tan 40 uçurmakla bir parti yapmak, bu da yok dinimizde. Böyle bir gezelim tozalım, bu da dinimizde yok. Hadise bundan ibarettir yani.
كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.